Belli bir aralıkla, belli bir paternle düzenli olarak kare alımı ve atımı söz konusu değil. elli seçtiğimiz zaman ellide motion cadence dediğimiz şey bozuluyor. Bazen alıyor kareyi, bazen atıyor. altmışı otuza indirirken izlediği düzende bir bölü iki yani. bir al bir at. elli de öyle değil. Bazen bir alıp iki atıyor, bazen bir alıp bir atıyor. O yüzden de aralarda biz böyle hareket şöyle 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 düzenli devam etmesi gerekirken bir pan hareket düşünelim. Hani kare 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 kare. Bir düzenli devam etmesi gerekirken bir anda şöyle oluyor. Neden? İki kare birden atladı çünkü. O yüzden özetle arkadaşlar, burada çok bariz bir şekilde gösterememiş olsam da işin matematiği böyle. Instagram gibi platformlara ya otuz ya da altmış yükleyin. otuzun katlarını yükleyin. Maalesef elliyi katlediyor. Hoşçakalın.